Evet, bugün donanım banı yediysek bunu nasıl kaldıracağız size onu anlatacağım. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz gibi bir spoofer'a ihtiyacımız var. Bunu açıklamadaki Discord adresimize gelerek oradan ulaşabilirsiniz. Anlatıyorum şimdi. Öncelikle şunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bakın. Burada motherboard, yani anakartımızın seri numarası. Yani bizim donanım banı yediysek anakartımız, SSD'miz donanım banı genelde Valorant bunları atıyor. Bu spoofer'ımız bunları komple değiştiriyor. Şu şekilde göstereyim size. Seri numaram şu an bu. Bunu alıyorsunuz. Böyle bir sertifika gelecek. Yükle diyorsunuz. Yerel makine. Sonraki bunu otomatik yükleyecek. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra spoofer'ımız burada. Bunu yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bakın şöyle bir ekran gelecek şimdi. Ben size key vereceğim. Bir key'e sahibim diyorsunuz. Ben hemen buraya giriş yapıp geliyorum. Evet, giriş yaptım. Böyle bir ekran gelecek. Spoofer'ı çalıştır diyoruz. Bakın bunları şu şekilde yapıyoruz. Pivot kontrol. Buna basmamız gerekiyor. Bu ekran gelecek. Bunları yaptıktan sonra spoof işlemini başlat diyoruz. Ben biraz önce yaptım. Yine yapayım sizin için. Bakın. İşlem başladı. Ekranı kapatmıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Kimlik değiştiriliyor. Bu işlemi başlattıktan sonra anakartımızın seri numarası, SSD'lerimizin seri numarası ve bilgisayarımızın komple yeni sıfır bir bilgisayarmış gibi tanımlıyor diğer oyunlar ve yemiş olduğunuz, almış olduğunuz banlar kalkacaktır. Ve banınızın kalkması için de şöyle bir şey var. O hesapta oynadıysanız o ban kalkmaz bir kere. Ban yediyseniz yeni açacağınız hesapların banını kaldırır bu işlem. Ve o yemiş olduğunuz banlar için de ayrı bir metodumuz var. Hesaplarınızı açmak için Discord'dan bizimle iletişime geçin. Size yardımcı olalım. Bakın. Şimdi göreceksiniz anakartın seri numarasının değiştiğini. Bakın öncelikle SSD'nin seri numarası değiştiriliyor. Bu işlemleri yapıp hemen geliyorum. Bakın işlemleri tamamladık. Spoof işlemi tamamlandı yazdı en sonunda. Şimdi bunu yeniden yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bakın. Seri numaramız değişti.